Gaziantep'te gençlerin hizmetinden söz edelim. Gaziantep Üniversitesi'nden yüz seksen öğrenci Tıp Fakültesi Hastanesi'ne hastanesinde gönüllü rehberlik hizmeti veriyor. Neler yapıyor izliyoruz.
Üzerlerine bana danışabilirsiniz yazılı kıyafetleri giyen bu gençler Gaziantep Üniversitesi öğrencileri. Bir aylık eğitimin ardından Tıp Fakültesi Hastanesi'nde göreve başladılar. Hastanenin girişinde bekleyen öğrenciler hastayı gideceği bölüme kadar götürüyor, randevu alıyor ve sorunlarıyla ilgileniyor.
Hastaların hastanede daha çok zaman kaybetmemelerini, yollarının daha çok bulmalarını sağlıyoruz.
Hastanemize başvuran hasta ve hasta yakınlarına yardımcı olmak, onlara yol göstermek, yapmaları gereken işlemlerin nasıl ve nerede yapılacağına dair bir takım onlara açıklayıcı bilgiler vermek üzere görevlendirilecekler.
Hastanedeki uygulama Haziran ayına kadar devam edecek.